Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Güzel oyuncu Elçin Sangu, Çöp Adam dizisinde söylediği şarkıyla izleyicilerinden tam not aldı. Elçin Sangu başrollerinde yer alacağı Çöp Adam dizisinde Ben Sana Anlatamam Yarim şarkısını söyledi. Performansıyla sosyal medyada gündem olan güzel oyuncu izleyicilerinden tam not aldı. Daha önce de rol aldığı projelerde şarkı söyleyen Elçin Sangu bu sefer de Ben Sana Aldanamam Yarim isimli şarkını söyledi. Kısa sürede sosyal medyanın gündeminde olan oyuncunun performansı izleyicilerinden alkış topladı. Güzel oyuncunun sesi için insanların kalbine dokunan bir sesi var yorumu yapıldı.